Olduğum şeyin gitmesine izin verdiğimde olabileceğim şey haline gelirim. Bahar gelir ve çimenler kendiliğinden yeşerir. Hiçbir arzu olmadığında her şey barış içindedir. İnsanlara liderlik etmek istiyorsanız onlarla birlikte yürüyün. İyi bir gezginin amacı bir yere varmak değildir. Kötülüğü adaletle, iyiliği iyilikle karşıla. Ne olduğumu bıraktığımda neysem o olabilirim. Birisi tarafından delice sevilmek size güç verir. Birisini delice sevmek ise cesaret. Eğer dünyada tabu ve yasaklar çoksa insanlar asileşir. Şiddetli bir rüzgar sabaha kadar dayanmaz. Sağanak bir yağmur bütün gün sürmez. Kimdir bunların sebebi? Gök ve yer. Ama onlar bile sürekliliklerini sağlayamaz. İnsan nasıl sağlasın? Mal mülk hırsından büyük hata yok. Çünkü yetinmekle yetinene her zaman yeter dünya. Sağlık en büyük servet, memnuniyet en büyük hazine, güven en büyük dosttur. Fırsatı ve çıkarı bir kenara bırakırsan ortada ne hırsız kalır ne de hain. Yalınlık göster, sadeliği benimse, bencilliği azalt, arzularını frenle. Yaşamak için zaman var ve ölmek için de. Ama şu anı reddetmek için asla yok. Uzun süre yalnızsan sonunda yalnızlığı kabul edersin. Eğer yalnız kalmaktan korkarsan potansiyelini asla bilemezsin. Dünyada hiçbir şey su kadar yumuşak ve ince değildir. Fakat büyük kayalar gibi sert ve durağan şeyleri sudan daha iyi hiçbir şey kıramaz ve parçalayamaz. İnsan iyiliği ödül beklediği için ya da cezadan korktuğu için değil, içinden geldiği için yapmalıdır. Mutluluğu açgözlülükle arama ama mutluluktan da korkma.